Yeni videomuzdan herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yeni bölüme özel yepyeni fotoğrafları sizler için topladık arkadaşlar. Zeynep ve Mehtinin aşk dolu hikayesi izleyicini ekran başına kilitledi. Aşk dolu sahneleriyle izleyicilerin beğenisini toplayan Doğduğun Ev Kaderindir, herkesin beğenisini toplamayı başarıyor. Başrol oyuncuları güzel performans sergiliyor. Herkes onlara övgü dolu mesajlar, yorumlar yağdırıyor. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi sevilen diziler sırasına girdi. Şimdi yeni bölüme özel yepyeni fotoğrafları sizlere sunmaktayız. Buyurun izleyin arkadaşlar. Sizlere hoş izlemeler. Sonda kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın ki yeni haberler geldikçe ilk önce sizlerin haberi olsun. Şimdilik sizlere yeni fotoğrafları sunuyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.